Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size değişik dalgalı bir örgü modeli göstermek istiyorum. Renkli bir örgü modeli bu. İki renk olarak yaptım. Bunu istediğiniz şekilde çok fazla renkle de yapabilirsiniz. Her dalgayı ayrı bir renkle yapabilirsiniz. Ben mor ve yeşille yaptım. Bu örgümün ön yüzü, burası da örgümün arka yüzü. İki sıradan oluşan bir örgü modeli. Bu örgü modelini yaparken tek bilmemiz gereken nokta ilmek sayısını tek sayı olarak atmamız gerekti. Örgümü pembe ve yeşil koton iple göstereceğim. Örgüye başlamak için tek sayı ilmek atıyorum. 13 ilmekle modeli göstereceğim. 13 ilmek attım. İpimin ucunu bağlıyorum. Modelde örgünün arka yüzünde tüm ilmekleri düz örüyoruz. Ön yüzde ise bir normal düz, bir selanik örüyoruz. Şu anda arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden alarak tüm ilmeklerimi kenar ilmeği hariç düz örüyorum. İpimi öne aldım. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Şimdi döndüm. Ön yüzdeyim. Burada ilk ilmeğimi, kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yanındaki ilmeği, ikinci ilmeğimi normal düz ördüm. Bir sonraki ilmeği buradaki ipinin içinden değil, bir alt sıranın içindeki ilmeğine batarak düz ördüm. Yanındaki ilmeği normal düz ördüm. Bir sonraki ilmeği bir alt sıranın içinden batarak düz ördüm.
Yine sıradaki ilmeği düz, bir sonraki ilmeği bir alt sıranın içinden batarak düz ördüm. Sıradaki ilmeği düz, bir sonraki ilmeği yine alt sıranın içinden şuradaki ilmeğine batarak düz ördüm. Selanik örgü bu. Yani bu şekilde battığımızda Selanik batışı diyoruz buna. Yine sıradaki ilmeğimi normal düz, bir sonrakini bir alt sıranın içinden düz örüyorum. Sıradaki ilmeğim yine normal düz, kenar ilmeğimi ipimi öne alarak ters örüyorum. Burası örgümün ön yüzü. Arka yüzde tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Bakın ilk ilmeğimi örmeden aldım. Kenar bir ilmeğe kadar tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Örneğimin iki sıradan oluştuğunu söylemiştim. Ön ve arka sıra. Ön sırada bir normal düz, bir Selanik düz örgü yaptık. Arka yüzde de tüm ilmekleri düz ördük. Şimdi tekrar ön yüzdeyim. Her iki sırada bir rengimi değiştiriyorum. Yeni ipimi ekliyorum. Ön yüzden yeşil ipimi kenardaki ördüğüm ipin ucuna ekledim. Şimdi ilk ilmeğimi her zamanki gibi örmeden aldım. İkinci ilmeğimden itibaren yeni rengime başladım. Yeşil rengime. Sıradaki ilmeğim normal düz ilmeğim. Bir sonraki ilmeğim bakın bir alt sıranın içinden düz. Selanik. Yine sıradaki ilmeğim normal düz. Bir sonraki ilmeğim yine bir alt sıranın içinden düz. Sıradaki ilmeğim normal düz. Bir sonraki bir alt sıranın içinden düz, yani Selanik. Bu şekilde bir ilmek kalana kadar gidiyorum. Bir düz örüyorum, bir sonrakini bir alt sıranın içinden batarak düz örüyorum. Bir üstteki ipin içinden düz, bir alt sıradan batarak düz.
Kenar ilmeğimi ters örüyorum. Döndüm. Arka yüzde kenar ilmeğe kadar tüm ilmekleri düz örüyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Sıradaki ilmeklerin tümünü düz örüyorum. Kenar ilmeğe geldim, ipimi öne aldım. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Yine döndüm. Yine ön yüzdeyim. Şimdi diğer rengimi aldım. İki sırada bir renk değiştiriyorum. Bakın alttan ön yüzde örgümün düz ve ters ilmekleri belirginleşmeye başladı. Bu bundan sonra benim için bir kolaylıktır. Düz gelen ilmekleri, bakın şuradan düz gelen ilmekleri ben Selanik, yani alt sıranın içinden, ters gelen ilmekleri normal düz örüyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeğe bakıyorum. Bakın ters ilmeğim bu. Bunu normal düz örüyorum. Bir sonraki ilmeğim, bakın alttan düz gelen ilmeğim bu. Bir alt sıranın içinden batarak düz ördüm. Yine sıradaki ilmeğim, bakın ters gelen ilmek. Üstteki ipinin içinden düz, bir sonraki alttan düz gelen ilmeği bir alt sıranın içinden düz. Bu şekilde bakın zaten sıra başından hiç bozmuyoruz. Normal düz, üstteki ipinin içinden Selanik düz. Normal düz, Selanik şeklinde, yani bir alt ipinin içinden düz şeklinde devam ediyoruz. Bakın en son bir alt ipinin içinden örmüştük. Eğer burada hatırlamıyorsak hemen şuna bakıyorum, ters ilmeklerim. Üstteki ipinin içinden düz, alttan düz gelen bir alt ipinin içinden düz. Bir üstteki ipinin içinden düz, bir alttaki ipinin içinden düz. Bir üstteki ipinin içinden düz, bir alt sıradaki ilmeğin içinden düz. Yine normal düz, kenar ilmeğimi ipimi öne alarak ters ördüm. Yine döndüm. Arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek kalana kadar aradaki tüm ilmekleri düz örüyorum. Normal düz örgü yapıyorum.
Kenar ilmeğimi ters ördüm. Yine döndüm. Yine renk değiştiriyorum. Bakın modelim oluşmaya başladı. Evet arkadaşlar, model çok kolay, çok da güzel. Umarım beğenmişsinizdir. Bu modeli de ben yine deneyerek buldum. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Umarım yeni modelimi beğenmişsinizdir. Eğer modelimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalın.